Evet, merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, ben Hakan, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Vatan Bilgisayar'dan hazır konfigürasyon aldığımda başınıza güzel şeyler gelecek. Çünkü internetten parça parça bilgisayar alıp toplamak istediğinizde bazı problemlerle karşılaşabiliyorsunuz. Bu problemlerin en büyüğü genelde ebeveynlerin internet sitelerine güvenmemesi ya da internet alışverişlerine güvenmemesi. Burada da diyeceksiniz ki Vatan Bilgisayar'ın da internet sitesinden alıyoruz. Şimdi diyeceksiniz ki Vatan Bilgisayar da internet üzerinden satış yapıyor. Ama Vatan Bilgisayar'ı diğer internet sitelerinden ayıran en güzel özelliklerinden bir tanesi Türkiye'nin neredeyse bütün illerinde Vatan Bilgisayar şubelerinin bulunması. Yani internetten dahi alsanız arkadaşlar gördüğünüz gibi faturası kutusunun üzerinde bütünleşik olarak geliyor. Vatan Bilgisayar'ın internet sitesiyle mağazasından almanızın hiçbir farkı yok. İnternet şubesinden aldığınız üründe sorun problem olması halinde Vatan mağazalarına götürüp işlem yaptırabiliyorsunuz. Vatan Bilgisayar'ın sitesinden arkadaşlarımız bir konfigürasyon yapmışlar. 6000 küsür TL bandına bir sistem almışlar. Şimdi Vatan Bilgisayar'da şöyle durumlar oluşabiliyor. Hazır konfigürasyonlar var. Yani tavsiye sistemler denilen bir bölüm var. İnternetten parça parça almaktansa ya da Vatan Bilgisayar'ın sitesinden parça parça alıp kendiniz toplamayla uğraşmaktansa hazır konfigürasyonları bölümüne giriyorsunuz. Orada sizin için farklı parçalardan, farklı donanımlardan oluşturulmuş hazır kasalar var. Hepsi de ayrı ayrı isimlendirilmiş durumda. Girip kendi bütçeniz dahilinde ne varsa oradaki konfigürasyondan seçiyorsunuz. Furkan Gil de tabii ki abisi için bir bilgisayar alacaklardı. Vatan Bilgisayar'ın da o an hazır konfigürasyonlar bölümünde 6000 küsür lira civarında yanlış hatırlamıyorsam öyle bir 2060'lı RTX 2060'lı bir sistemi vardı. Onu aldılar. Öncelikle pandemi dahi olsa Vatan Bilgisayar'dan aldığınız ürünlerde tedarik problemi yok arkadaşlar. Çünkü stokları var adamların. Nakliyede, kargoda bir sıkıntı, problem olmadığı sürece ortalama 3 günde 4 günde ürünler elinize ulaşıyor. Geçenlerde bir takipçimizin bildiğiniz gibi bilgisayarını dizdik arkadaşlar. Ortalama 4000 TL bandında kasasını Vatan Bilgisayar'dan sipariş etmiştik. Pazartesi sipariş ettik. Çarşamba günü elimizdeydi. Biz Kahramanmaraş'ta oturuyoruz. Hani İstanbul İstanbul'da değil. 3 gün içerisinde elimizde oldu. Türkiye'nin neresi olursa olsun ortalama 3 gün içerisinde, en geç 4 gün içerisinde elinize ulaşır. Neden 4 gün diyorum? Şimdi internete girdin, hazır tavsiye sistemler bölümünden hoşuna giden bir sistem oldu. Anneyi babayı da razı ettin, sıkıntı yok. Girdin aldın, satın almasını gerçekleştirdin. Pandemi dolayısıyla Vatan Bilgisayar'ın birçok mağazası kapalı. Mağazalar kapalı olduğu için internet satış da bir yere düşüyor arkadaşlar. Hemen seçtiğiniz parçaları orada OEM'den anlayan arkadaşlar bir araya getiriyorlar.
Hemen montajlamaya başlıyorlar. Siparişi verdiğiniz gün erken saatse hemen o gün montajı bitmiş oluyor. Ve eğer o gün hafta içi ise uygunsa o gün bile kargoya verilebiliyor. En kötü ihtimalle bir sonraki gün aldığınız ürün direkt kargoya verilmiş oluyor. Vatan Bilgisayar'dan tek tek parça parça ürün aldığınızda bunlar montajlı bir şekilde gelmiyor. Size kapalı kutu bir şekilde geliyor. Ama hazır tavsiye sistemler bölümüne girdiğinizde internetten satın almanıza göre bir avantaj. Sistemi profesyonel ellerde arkadaşlarımız montajlıyorlar güzelce. Sistem size demonte değil, herhangi bir kurulum ücreti alınmadan montajlı bir şekilde geliyor. Vatan Bilgisayar'ın en sevdiğim özelliklerinden bir tanesi de bu. Sattığı sistemlere montaj ücreti yansıtmıyor. Herhangi bir X bir siteye giriyorsunuz, herhangi bir bilgisayar topluyorsunuz. Yanında işte montaj bedeli, kurulum bedeli gibi ücretler yansıtılabiliyor. Vatan Bilgisayar'da bu yok. Aldığınız, toplattığınız sistem ücretsiz olarak montajlanıyor. Sadece ekran kartını koymuyorlar. Ben işte Furkan'la görüştüm, süreç nasıl oldu diye. Siparişi verdikten sonra ortalama 3 gün içerisinde sistem ellerinde oldu, montajlandı, geldi. Güzelce böyle bir kutu yapmışlar. O kutu içerisine montajlanan parçaların boş kutuları koyulmuş. Neden böyle bir şey yapılıyor? Çünkü yarın bir gün bir sıkıntı yaşadığınızda Vatan Bilgisayar'a da götürseniz, üretici firmaya da gönderseniz garanti kapsamında sizden genelde kutu soruyorlar. İade ve değişim olaylarında özellikle büyük bir kutu olayı var. Kutunuz olmazsa size üretici firma sıkıntı çıkartabiliyor. Vatan Bilgisayar da bunun önüne geçmek için kutuları da müşteriye teslim ediyor. Yani kutular çöpe atılmıyor ya da alınıp bir yere süs olarak koyulmuyor. Kutuları da ayrı bir şekilde güzelce kutulamış ve bir kutunun içerisine koyup bize göndermiş. Bundan dolayı tebrik ediyorum. Gayet güzel bir düşünce. Sistemin sadece ekran kartı demonte olarak geliyor. Furkan alıyor, güzelce ekran kartını takıyorlar. Monitörlerine bağlıyorlar. Elektriği veriyorlar. Işıklar yanıyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Çünkü sıkıntı olmamasındaki en büyük etkenlerden bir tanesi montaj yapan arkadaşların montajladıktan sonra sistemi kontrol etmeleri. Sistemin donanımında bir sıkıntı var mı? BIOS'unda bir sıkıntı var mı? Görüntü veriyor mu? Vermiyor mu? Bunları kontrol ediliyorlar. Daha sonra ekran kartını kargoya vermeden önce söküp kutusuna koyuyorlar, kapatıyorlar ve o şekilde gönderiyorlar. Biliyorsunuz ki nakliye satışla çok bağımsız. Hani kargoda başına bir iş gelirse tutanak vesaire tutuyorsunuz. Kargoya yansıtılıyor. Öyle bir durumda herkesin bir sorumluluğu var. Otomatikman kargoda anakart soketinin başına bir iş gelmesin diye ekran kartını söküyorlar, kutusuna koyuyorlar. Ekran kartını takmak zor bir olay değil arkadaşlar. Benim kanalımda bir sürü rehber niteliğinde video var. Onlara bakarak ekran kartının nasıl takıldığını görebilirsiniz. Zaten yakında da montajla alakalı rehber niteliğinde çok güzel bir video hazırlıyorum. Şu an montaj aşamasında, bittiğinde siz de parçalar nasıl takılır vesaire göreceksiniz. Neyse biz lafa dönelim. Furkan ekran kartını takıyor, çalıştırıyor, görüntüyü alıyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Sadece BIOS ekranı geliyor kendisine.
Bu durumda ne yapıyor? Tabii ki lisanslı işletim sistemi almadığı için buradan sonra Vatan Bilgisayar sorumlu değil. Takıyor, BIOS ekranı geliyor. Tabii ki bundan sonra Vatan Bilgisayar sorumlu değil çünkü Furkan lisanslı işletim sistemi almadı. Zaten toplamayı FreeDOS yapmasındaki sebep sistemi ucuza getirebilmekti. Furkan bu saatten sonra ne yaptı? Bir tane USB bellek hazırladı. İnternet üzerinden deneme kopyası olarak bir USB bellek hazırladı. Taktı sistemine, formatladı. Windows 10'u içerisine yükledi ve hala hazırda kullanmaya başladı. Yaklaşık 3-4 günden beri de kullanıyorlar. Herhangi bir sıkıntı vesaire olmadığını söyledi. İşte arkadaşlar, Vatan Bilgisayar'dan bir bilgisayar aldığınızda özellikle hazır tavsiye sistem olarak direkt bu süreçler işliyor. O kadar çok kanalımıza soru geliyor ki abi Vatan Bilgisayar'da açık hesap var mı? Yok. Senet yapıyorlar mı? Yok. Normal bir mağazadan, normal bir internet sitesinden nasıl alıyorsanız o şekilde alıyorsunuz arkadaşlar. Kredi kartıyla mağazaya gittiğiniz zaman nakit olarak ya da isterseniz alışveriş kredisi kullanabiliyorsunuz. Yine videoyu bitirmeden tekrarlıyorum. İnternet sitesinden aldığınız ürün mağazadan almış gibi düşünün. Herhangi bir mağazadaki bütün imkanlardan faydalanıyorsunuz. Ücretsiz montaj hizmetinden faydalanıyorsunuz. Ücretsiz kargoyla kapınıza kadar geliyor ve problem, sıkıntı yaşadın ve ileride kullanırken sıkıntı, problem yaşadığınızda bulunduğunuz şehirdeki Vatan Bilgisayar'a götürüp destek alabiliyorsunuz. Arızası olan gönderdiğiniz parçayı Vatan Bilgisayar'daki arkadaşlarımız itinayla söküyorlar. Kutusunu getiriyorsunuz arkadaşlar. Kutusuna koyuyorsunuz. Garantiye gönderiyorsunuz üretici firmaya. Üretici firmadan diyelim ki ürünün yenisi geldi ya da ürün tamir olup geldi. Geri tekrar Vatan Bilgisayar'a götürdüğünüzde o parçayı size tekrardan montajlıyorlar. Herhangi bir ücret almadan. Yani Vatan Bilgisayar'dan aldığınız hazır konfigürasyon ürünlerin yanında aslında bir nevi bir deyişle 2 yıl boyunca da teknik destek hizmetini de ücretsiz olarak almış oluyorsunuz. Ve şöyle de bir şey söyleyeceğim. Birçok arkadaş da Vatan Bilgisayar çok pahalı vesaire. Geçenlerde çok tutulan, çok rağbet gören bir video hazırlamıştım arkadaşlar. 4500 TL bandında bir bilgisayar hazırlamıştım. Dün hazır konfigürasyonları gezerken Vatan Bilgisayar içerisinde aynı konfigürasyonun sadece anakart farklı, SSD yerine de 1 TB'lık disk kullanılmış. Normalde bizim yaptığımız sistem 4600 lirayken Vatan Bilgisayar'ın hazır konfigürasyonlarındaki sistem 4200 küsür TL'ye geliyor ve piyasada birçok firmada baktığınız zaman bu fiyatları neredeyse böyle bir konfigürasyon için bulamıyorsunuz. O sistemin de ben linkini aşağıda Vatan Bilgisayar olarak açıklamalar kısmına koyacağım. İnşallah stoğu bitmez. Çünkü daha öncesinde bu sistemin aynısı Vatan Bilgisayar'ın konfigürasyonlarında mevcuttu. Büyük ihtimalle stoktan dolayı bir dönem kaldırdılar. Bir hafta 10 gün boyunca canlı yayınlarda kafamın etini yedi birçok arkadaş. Hakkuş bu işte bilgisayar ne oldu? Kaldırdılar mı vesaire diye. Sonunda o konfigürasyonu Vatan Bilgisayar sitesine koymuş. 4200 lira, 4000 TL diyelim. Bütçe olarak 4000 TL civarında bir bilgisayar düşünüyorsanız şu an bence kesinlikle almanız gereken bir konfigürasyon. İçerisinde Ryzen 5 1600, 8 GB DDR4 RAM, 1 TB hard disk. Ayrıca şu an performansı ve RX 570, RX 580, 1650, 1650 Super gibi ekran kartlarını çok çok geride bırakan AMD'nin 5500 XT grafik kartını koymuşlar. Bence gayet başarılı olmuş. Arkadaşlar bir videonun daha böylelikle sonuna geldik. Faydalı bulduysan biliyorsun ne yapacağını. Beğeniyorsun, paylaşıyorsun, abone oluyorsun ve kesinlikle arkadaşlar yorum yazmayı unutmayın. Yorumlar gerçekten benim için çok önemli. Tek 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 bakıyorum. Evet, bunları da yaptıysan bir sonraki videoda görüşürüz. Kendine iyi bak. Hoşça kal.